Yepyeni bir Gaga Gaga'ya hoş geldiniz. İşte gagaladığımız sorular. Kuşlar eşsiz çok fazla yaşayabilir mi? Kuşlarımız sosyal canlılardır. Yanlarında bir arkadaş olduğunda tabii ki mutlu olurlar. Ancak bence eşsiz bir kuş daha az yaşar diye bir kural yoktur. Peki eşi aldınız. Eşlerin anlaşması için ne yapabilirsiniz? İnsanların hepsi birbiriyle iyi anlaşamazlar. Üzgünüm ki eğer muhabbet kuşlarınız birbirini eş olarak kabul etmediyse siz hiçbir şey yapamazsınız. Tıpkı insanlar gibi. Peki eş kuşların sık sık yavru yapmaması için ne yapılabilir? Kuşlar kuluçkalar arası dinlendirilmelidirler. Bunun için yuvalığı kaldırıp kızgınlaştırıcı gıdalardan uzak durmanız gerekir. Kuşumun yumurtası içinde kırılırsa ne olur? Bu durumda kuşunuzun zehirlenerek ölme ihtimali çok yüksektir. Derhal kanatlı uzmandan yardım alın. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümde sorularınızı gagalamaktan mutluluk duyarız.